Ne haber arkadaşlar, nasılsınız? Ben iyiyim. Şimdi sizlerle birlikte evi gezdireceğim yani. Başka bir şey yapamıyorum. Toprak dudağımı kanattı yani. Şimdi yani Özgür amcamlarla, yani Fransa'dan gelen amcamlarla falan buluşacağız Elif Ada ya da başka bir yerde. Orada da çekim yapacağım. Yemek çekimi de yapacağım belki yapabilirsem. Yani duşa girecektim. İlla toprağa soktular. Yine yani. Toprağa yine annem kızıyor. Şimdi burada boş boş oturacağız ve sohbet edeceğiz. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorum, abone, like, iki hamle, iki hamle, tak tak, abone, like veya yapmak istiyorsanız da yorum, yorum, yorum lütfen bak. Yorum. Evet arkadaşlar.